Ben bakarım.
İyi günler. Ahmet Taşer burada mı oturuyor?
Evet.
Telgraf. Çok mersi. İyi günler.
Sana. Önemli bir şey mi?
Hayır, hayır.
Nereye gidiyorsun?
Berrin'le buluşacağım. Akşam geç gelirim merak etme. Panel var ya. Onun için.
Komünistlerin devlete karşı faaliyetleri gittikçe yaygınlaşıyor. Bizim de üniversite gençliğini bir araya getirecek, onlara nazari ve fiili yeni ufuklar açacak bir neşriyata ihtiyacımız var. Yeni bir siyasi mecmua çıkarmanın zamanı geldiği kanaatindeyim. Sen bu mecmuanın editörü olacaksın.
Ben mi? İyi de baba, <laughs> yani benim bu konuda bir tecrübem yok ki.
İyi ya. Tecrübe sahibi olmak için en münasip zaman.
Bence de. Bence de çok münasip bir zaman. Böylelikle Hakan kardeşimizin fikriyatındaki ve davranışlarındaki tutarlılığı ve kararlılığı herkes görmüş olur.
Merhaba Amine. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
İstanbul'u çok özledim.
Çok kalacak mısın?
Hayır.
Beni neden görmek istedin?
Benden boşanmak istediğini biliyorum. Örgüt bana bunu iletti. Fikrimi sordular. Ben de boşanmak istediğimi söyledim. Ama örgüt bunun henüz erken olduğunu, durumun sürmesi gerektiği kararı aldı. Ben de buna uymak zorunda kaldım. Aynı senin gibi. Aklına yanlış düşünceler gelmesin diye de seninle konuşmak istedim. Hiç üzmek ister miyim seni ben? Yarın İstanbul'dan gidiyorum.
Sanırım nereye gideceğini sormamalıyım.
Evet. Sormamalısın. Hoşça kal Ahmet.
Güle güle. Ayten merhaba.
Merhaba Ahmet.
Berrin'i gördün mü?
Kütüphaneye gidecekti.
Tamam, sağ ol.
Bir şey değil.
Yalancı!
Zorlamayın ya, kapı kırılacak. Öne doğru ilerleyelim. Vatandaş yolda mı kalsın? İlerleyelim.
Berrin! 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 Bana niye böyle davranıyorsun? Neden konuşmuyorsun benimle? Berrin! Berrin niye böyle davranıyorsun? Niye konuşmuyorsun benimle?
Derse geç kaldım.
Derse girmesen biraz konuşsak.
Derse girmem lazım.
O zaman panelden sonra konuşalım. Panele geleceksin değil mi?
Pekala. Panelden sonra görüşürüz. Geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.